İyi akşamlar. on Ekim Cuma sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. on Ekim Ankara Gar katliamının üzerinden on yıl geçti. Cihatçı saldırganın helalleşerek yola çıktığına kadar bilinen ama engellenmeyen yüz dört kişinin hayatını kaybettiği IŞİD saldırısı Cumhuriyet tarihinin en kanlı saldırılarından biriydi. Devletin parmağı insanlığa karşı işlenen bu büyük suçun hep içindeydi. iki bin yirmi beş Nobel Barış Ödülü Venezuela muhalefet lideri Maria Corina Machado'ya verildi. Gerekçesi Venezuela halkının demokratik haklarını desteklemesi olarak açıklandı. Machado sağcı, liberal, muhafazakar ve sivil toplumcu bir politikacı. Kazanacak ismin açıklanmasına bir gün kala bu ödülün A B D Başkanı Donald Trump'a verilmesi için ard arda çağrılar yapılmıştı. Trump alamadı ama ödül A B D kuklası Machado'ya gitti. Refah masalı sona eren Avrupa'da eşitsizlikler gün geçtikçe derinleşiyor. Zenginlerle yoksulluk içinde yaşayanlar arasındaki uçurum A B'de süper zenginlerin sayısı ve servetlerinin hızlı artışı ile genişlerken Avrupa'nın hasta adamı Almanya'da hükümet adına reform dedikleri paketle sosyal devletin kalıntılarını bir bir ortadan kaldırmaya hazırlanıyor.
Bu meydan kanlı meydan. Bu meydan kanlı meydan.
on Ekim Ankara Gar katliamının üzerinden on yıl geçti. Cihatçı saldırganın helalleşerek yola çıktığına kadar bilinen ama engellenmeyen yüz dört kişinin hayatını kaybettiği IŞİD saldırısı Cumhuriyet tarihinin en kanlı saldırılarından biriydi. Devletin parmağı insanlığa karşı işlenen bu büyük suçun hep içindeydi. on Ekim iki bin on beşte KESK, DİSK, TMMOB ve T T B'nin Emek, Barış ve Demokrasi mitingine IŞİD tarafından gerçekleştirilen saldırıda yüz dört kişi yaşamını yitirdi, beş yüzün üzerinde kişi de yaralandı. Suruç'ta otuz üç genci öldüren canlı bomba Şeyh Abdurrahman Alagöz'ün abisi Yunus Emre Alagöz elini kolunu sallayarak geldiği Ankara Garı önünde saatler on sıfır dördü gösterirken Suriye uyruklu bir diğer canlı bombayla birlikte ikisi henüz çocuk yüz dört kişiyi katletti. Çifte intihar saldırılarında patlamaların ardından alana ambulanslardan önce çevik kuvvet polisleri girdi. Hayati tehlikesi olan ağır yaralı insanlara müdahale eden sağlıkçılara, yaralılara ve ölülere biber gazıyla saldırdı. Muhalif gömleğini çıkartarak şu sıralar soluğu yeniden reisinin dibinde alan Ahmet Davutoğlu, canlı bomba listesi elimizde ama eylem yapmadan tutuklayamayız dedi. Dönemin başbakanıydı. Saldırının önceden bilindiğini IŞİD'linin kendini patlatmasından hemen sonra tüm pişkinliğiyle canlı yayında açıkladı.
Türkiye'de intihar eylemi yapabilecek kişilerin belli bir listesi şeyi dahi var. Öyle bir eylemi gerçekleştirebilme, gerçekleştirme anına kadar hukuk devleti olarak sebepsiz yere birini alıp tutamazsın.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yirmi bir kişilik canlı bomba listesi hazırladığı yıllar sonra ortaya çıktı. Listede ismi yer alan Yunus Emre Alagöz dahil tamamı Gaziantep merkezli IŞİD hücresiyle bağlantılıydı. Hiçbir kamu görevlisi yargılanmadı. Onlar oylarımızda bir yükseliş trendi var diye ellerini ovuştururken onlarca yaralı organ ve uzuv kaybıyla yaşama tutunmaya çalıştı. on Ekim'den bu yana acıları hiç dinmeyen, halen tedavisi devam eden hastalar var. Adaletin kendi ellerimizden geleceği açık. Bu nedenle bugün de on Ekim Ankara Gar katliamının onuncu yılında hayatını kaybedenleri anmak ve sorumlulardan hesap sormak için meydanlarda oldu. Türkiye Komünist Partisi yaptığı açıklamada katliamın arka planını A B D'nin Büyük Orta Doğu planı, holding ve tarikatların yeni Osmanlı hayalleriyle birleşti ve bombalar bu karanlığın ortasında patladı ifadeleriyle hatırlattı. T K P bugün bir kez daha emperyalizmin bölgemize barış ve istikrar getireceği yalanlarıyla karşı karşıya olduğumuzu vurguladığı açıklamasında on Ekim'in hesabını sormak için mücadeleye çağırdı. Emperyalizmin holding ve tarikat düzeninin ülkemizde ve bölgede insanlara sunduğu gelecek yağma, sömürü ve katliamlardan ibaret. İçinde yaşadığımız düzen ortada ne yaşanabilir bir ülke ne de insanca bir yaşam olanağı bırakıyor. Bu düzen kandan besleniyor. on Ekim'in ve bize yaşatılan tüm katliamların hesabını sormak için sermaye düzeninden kurtulmamız gerekiyor. onuncu yılında on Ekim'de yitirdiklerimize sözümüz olsun. A K P M H P iktidarı tıpkı Kürt sorununda yaptığı gibi Alevi sorununda da Devlet Bahçeli üzerinden bir açılıma hazırlanıyor. M H P'nin Hacı Bektaş'ta cemevi açması, Yavuz Bingöl'e alan hazırlama görevi verilmesi bunun ilk adımları.
Çeke çeke ben bu dertten ölürüm.
M H P'nin başını çektiği katliamları unutturduklarına inanıyorlar. Açılım için umut yanlışlıkla rekorları elinde tutan Yavuz Bingöl'ün bağlamasında.
Elim
Devlet bu açılımı daha önce de Fethullah Gülen üzerinden denemiş, Cem Vakfı Başkanı İzzettin Doğan'ın işbirliğiyle yan yana cami ve cemevi projesi oluşturmuşlardı. Böylece Sünnilerle Aleviler arasındaki sorunları çözecek ve Alevileri devletle barıştıracaklardı. on beş Temmuz şeyinden sonra bu projeye katılanlar hakkında dava açıldı. Gülen cemaatinin cami cemevi projesine destek veren Cem Vakfı Başkanı Doğan da iklim değiştikten sonra FETÖ'nün kamuda çalışan Alevilere baskı yaptığını açıkladı. Bugün devlet içindeki Alevi düşmanlığının şampiyonluğu M H P'de. Bu adımları sola değerlendiren Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe, biz ne zaman bu ülkede açılım ifadesi kullanılsa arkasından çok daha vahim adımlar atıldığını gördük diyor.
Erçe devletten talepleriyle devletin yaptıkları arasındaki açıyı şöyle özetliyor. Zorunlu din dersi kaldırılsın dedik, saati artırıldı. Şu anda neredeyse on altı saat din dersi yapılıyor. O zaman talebimiz zorunlu din dersiydi, şimdi tüm müfredat gericileştirildi. İmam Hatip ortaokulları açıldı, öğrenciler İmam Hatiplere mecbur kılındı. Tarikat ve cemaatler okullarda ellerini kollarını sallayarak etkinlikler yapar oldu. Yüzlerce protokol imzalandı bu kapsamda. Okulları bilim yerine tamamen tarikat yuvasına çevirdiler. Yeni müfredat ve planlamayla derslere imamlar girer oldu. Madımak utanç müzesi olsun derken katillerin serbest bırakıldığını gördük. İnsanlığa karşı suçta zaman aşımı olmaz dedik. Zaman aşımı kararına tanık olduk. Alevi çocukları kamu sınavlarında bilinçli bir şekilde elenmeye devam etti. Fethullahçılar gitti, M H P'liler geldi. Kafa aynı kafa. Fethullahçılar cemevi diye külliye açmaya yeltenmişlerdi. M H P'liler de külliye açmaya yelteniyorlar. Alevilikte külliye diye bir şey yok. Külliye ile Yavuz Bingöl'le açılım yapacaklarına işledikleri katliamların hesabını versinler yeter.
Değme yarama.
Trump barışı kuşku ve kaygılarla, eksik olmayan İsrail saldırılarıyla ve kuşku yaratan açıklamalarla yol alıyor. Son olarak dün Hamas yönetimi dün ateşkes anlaşmasının imzalandığını, İsrail'in tutsak aldığı müebbet hapis mahkumu iki yüz elli Filistinliyi ve yedi Ekim'den sonra tutuklanan bin yedi yüz Gazze'liyi serbest bırakacağını duyurdu.
الشاهد الشهيد محمد.
Hamas Siyasi Büro üyesi Halil El-Hayye, Hamas'ın A B D ve uluslararası arabuluculardan savaşın kalıcı olarak sona erdiğine dair garantiler aldığını söylerken kalıcı ateşkesin uygulanması ve işgal güçlerinin geri çekilmesi konusunda anlaşmaya varıldığını duyurdu. Öte yandan aynı gün Mısır basınında ateşkesin yürürlüğe girdiği konusunda yayımlanan haberlere ve Trump'ın açıklamalarına İsrail'den yalanlama geldi ve anlaşmanın hükümet tarafından onaylandıktan sonra geçerli olacağı açıklandı. İsrail'de yapılan kabine toplantısında hükümet ortağı iki faşist partinin mensubu bakanlar anlaşmaya karşı oy kullandı. Bu beş bakanın mensup olduğu Ben Gvir'in Otzma Yehudit ve Smotrich'in Hatzionut Hadatit partileri koalisyonda Netanyahu'nun Likud Partisi'ne eşlik ediyor. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff ve damadı Jared Kushner'in de katıldığı toplantıda yaşanan tartışmalar karara varılmasını birkaç saat uzatırken Ben Gvir iki yüz elli müebbet mahkumu Filistinlinin salınmasına itiraz etti ve kabinenin anlaşmayı oy çokluğuyla onaylamasının ardından izleyen dönemde Hamas'ın dağılması gerçekleşmezse biz de hükümeti dağıtırız tehdidini savurdu. Soykırımcı Netanyahu'nun hükümetteki en Siyonist ortakları hep daha fazlasını zorlayan İsrail için ek bir olanak oluşturuyor. Netanyahu'nun koalisyon ortağı iki parti çekildiğinde hükümet İsrail Meclisi Knesset azınlığa düşüyor. Yani Ben Gvir'in tehdidinin matematiksel bir karşılığı var.
Destroy my country, the state of Israel.
Öte yandan İsrail'de muhalefet partilerinden soykırımcı Netanyahu iktidarı için bir güvenlik ağı oluşturma önerileri de gecikmedi. Buna göre Netanyahu'nun daha sağdaki ortakları hükümeti terk edecek olursa muhalefet milletvekilleri hükümete güven oylamasında destek verecek. Trump anlaşmayı imza etmek için Mısır'a gideceğini duyururken önümüzdeki pazartesi ve salı günleri esir takasının gerçekleşmiş olacağını söyledi. Bu gelişmeler sırasında Filistin tarafında dile getirilen bir kaygı, varılan anlaşmayla serbest bırakılacak Filistinli tutsakların kayıtlı bir listesinin hala açıklanmamış olmasıyla ilgili. Cinayetler ve A K P'nin de ortak olduğu diplomatik operasyonlarla radikalleri tasfiye eden Hamas'ın iyimserliğini uzun bir toplu işkenceden geçirilmiş Gazze'liler paylaşmak zorunda gibi görünüyor. T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan da bugün yayınlanan yazısında komünistlerin Filistin halkına ölmeye devam edin deme hakkını kendilerinde görmediği görüşünü tekrarlarken şöyle yazdı. Herkes mutlu. Bizi ise bir tek Gazze'liler ilgilendiriyor. Onlar savaşırken de ateşkese evet derken de haklıdır. Katliam sürsün diyecek halimiz yok. Ayrıca Gazze'deki direnişin bundan sonrasına devreden ciddi kazanımları var. Dolayısıyla Trump planına karşı çıkarken bugünkü ateşkesin Filistinliler için bir teslimiyet olduğunu ileri sürmek büyük haksızlık. İsrail saldırganlığı devam edecek ne yazık ki. Filistin direnişi sürecek, iyi ki.
The Nobel Peace Prize for twenty twenty-five.
iki bin yirmi beş Nobel Barış Ödülü Venezuela muhalefet lideri Maria Corina Machado'ya verildi. Gerekçesi Venezuela halkının demokratik haklarını desteklemesi olarak açıklandı. Machado sağcı, liberal, muhafazakar ve sivil toplumcu bir politikacı. Bununla birlikte ödülün A B D Başkanı Donald Trump'a verileceği iddia ediliyordu. Nobel Barış Ödülünü kazanacak ismin açıklanmasına bir gün kala bu ödülün A B D Başkanı Donald Trump'a verilmesi için ard arda çağrılar yapılmıştı.
Was the destruction.
Dostları Siyonist Netanyahu, Siyonist Isaac Herzog ve radikal sağcı ve liberal Javier Milei ödülün Trump'a verilmesi çağrısı yapmıştı. Hatta Gazze'de soykırıma imza atan İsrail Başbakanlığı'nın sosyal medya hesabından Donald Trump'a barış ödülünü verin, o hak ediyor paylaşımı bile yapılmıştı.
You'll figure it out.
Trump uzun süredir bu ödülü hak ettiğini savunuyor. En son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada göreve geldiğinden bu yana çok sayıda savaşı sona erdirdiğini iddia etmişti. Bu başarısının Nobel Barış Ödülü ile takdir edilmesi gerektiğini savunmuştu.
Tonight's was the
Bu yıl Nobel Barış Ödülü'ne üç yüz otuz sekiz kişi ve kurum aday gösterildi. Geçen sene bu ödüle dünyanın nükleer silahlardan arındırılması için faaliyet gösteren Japon Nihon Hidankyo kuruluşu layık görülmüştü. Trump'ın ödül için heveslenmesi yersiz bir beklenti değil. Nobel ödülleri zaman zaman bu tür tartışmalı tiplere verilebiliyor. İtalya'nın eski diktatörü Benito Mussolini ve faşist Adolf Hitler Nobel'e aday gösterilenler arasında. Bu adaylıklar ödülle sonuçlanmasa da Nobel'in aday belirleme sürecinin politik etkilerden bağımsız olmadığının delilleri. Yani ödülün Trump'a verilmesi şaşırtıcı olmayacaktı.
Ödül daha önce A B D Başkanı Barack Obama ve A B D'nin en karanlık tiplerinden olan Henry Kissinger'a da verilmişti. Eski İsrail Başbakanı Menahem Begin de bin dokuz yüz yetmiş sekizde Mısır ve İsrail arasında barışı ortaklaşa müzakere ettiği gerekçesiyle Nobel Barış Ödülü'ne layık görülmüştü. Üçüncü Dünya Savaşı'nın baş kışkırtıcısı Trump barış yapıyorum pozunda yeni savaşların fitilini ateşlemeye devam ediyor. Gazze onun desteğiyle harap olduktan sonra dostlarını da alıp bombalardan geriye kalan çölde barış yapmaya koştu. Barış dediği boşaltılmış topraklarda bir tatil köyü inşa etmek. Nobel şimdi ödüle dönüşen serveti dinamitin icadıyla yapmıştı. Dünyanın hali barıştan çok dinamiti hatırlatıyor. Trump'a da barış ödülünden çok bir dinamit ödülü yakışır. Refah masalı sona eren Avrupa'da eşitsizlikler gün geçtikçe derinleşiyor. Zenginlerle yoksulluk içinde yaşayanlar arasındaki uçurum A B'de süper zenginlerin sayısı ve servetlerinin hızla artışıyla genişlerken Avrupa'nın hasta adamı Almanya'da hükümet adına reform dedikleri paketle sosyal devletin kalıntılarını bir bir ortadan kaldırmaya hazırlanıyor. Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu adıyla faaliyet gösteren İngiltere merkezli Oxfam'ın araştırmasına göre bu yılın ilk yarısında Avrupalı milyarderlerin toplam serveti dört yüz beş milyar euro daha arttı. Bunun günde iki milyar euroluk büyümeye karşılık geldiğine işaret edildi. Böylece Ocak-Haziran döneminde Avrupa Birliği'ndeki milyarderlerin toplam serveti iki trilyon üç yüz milyar euroya ulaştı. Avrupa'da süper zenginlerin vergilendirilmesi başlıklı araştırmaya göre bu yıl Mart ayı itibariyle Avrupa Birliği'ndeki milyarderlerin sayısı geçen yıla göre otuz dokuz kişi artarak dört yüz seksen yediye yükseldi. Böylece Avrupa Birliği'ndeki en zengin üç bin altı yüz kişinin serveti en yoksul yüz seksen bir milyon kişininkiyle eşitlendi. Bu da Almanya, İtalya ve İspanya nüfuslarının toplamına denk geliyor. Araştırmaya göre Avrupa Birliği'ndeki vergi gelirlerinin yüzde sekseninden fazlası vatandaştan toplanırken şirketlerin payının sadece yüzde dokuz ve servet vergilerinden karşılanan pay da sadece yüzde sıfır virgül dört. Avrupa'nın sömürücüleri kayırılırken ekonomisi daralan Almanya'nın iktidardaki iki Hristiyan Demokrat Partisi, koalisyon ortakları Sosyal Demokratlarla birlikte vatandaşların sosyal haklarını budayacak planı yürürlüğe soktu. Almanya Başbakanı Friedrich Merz ülkesinin bugünkü ekonomik şartlarının refah devletini artık finanse edilemez duruma geldiğini ve sosyal haklarda kesintiler yapacak reformlar üzerine çalışacaklarını duyurmuştu. Merz, çarşamba günü koalisyon komisyonu toplantısının ardından yaptığı açıklamada vatandaşlık parası konusu tarihe karışacak ifadesini kullandı.
Ayrıca Almanya'da ülkemizde olduğu gibi emeklileri ekonomik yük olarak gören ülkeler kervanına katıldı. Merz'in bildirdiğine göre gittikçe yoksullaşan emeklileri sömürü çarklarına yeniden dahil edecek bir program Aktif Emeklilik adı altında haftaya federal parlamentoya sunulacak. Emeklilik yaşına gelmiş insanlar emekli maaşının yanı sıra iki bin euroya kadar aylık gelirle çalışacak. Emekliler arasında depozitolu şişe toplayanların sayısının arttığı bilinen demokrasinin beşiğinde mezarda emeklilik bir fırsatmış gibi sunuluyor. Tasarının bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren yürürlüğe girmesi planlanıyor. Altın fiyatları dünya çapında yükseliş içinde. A B D'de Fed'in faiz indirimi kararı sonrasında dolar bazında yükseliş yaşanırken zaten düzenli bir artış içinde olan Türkiye piyasalarına bir de bunun yansıması oldu. Bu tablo spekülasyon içinde uygun hava yaratınca gram altının alış satış fiyatı arasındaki fark yüzde dördün üzerine çıktı. Sabah saatlerinde kapalı çarşıda bazı tüccarların makasın bu şekilde açılması sonrasında tabelalarını kapattıkları, yani alım ve satım işlemlerini durdurdukları haberleri geldi. Öte yandan emperyalist ekonomi cephesinde altın doları tahtından indirir mi sorusu zaman zaman sorulsa da bu soru anlamlı değil. Altının genel standart olduğu devir çok önce kapandı. Dolar standardından altına dönüşse çeşitli nedenlerle mümkün görünmüyor. Bir kere tüm tarih boyunca çıkarılan altının toplam miktarının büyük bir kısmı mücevher ve bireysel kullanımda. Teknoloji ve sanayi alanında kullanılan miktarda eklendiğinde ticaret ve finans alanında kullanılabilecek miktar bu toplamın yarısına denk düşüyor. Dünya ticaret ve finansman hacmi, para dolaşım hızı gibi faktörler de göz önüne alındığında altın standardına dönüşün fiziki kısıtları ortaya çıkıyor. Doların rezerv para olmaktan çıkması ihtimali ise emperyalist hegemonya savaşları ve dünya siyasetindeki belirsizliklerden bağımsız değerlendirilemeyecektir. Türkiye'de yaşanan karışıklığın kendine özgü nedenleri var. Türkiye geleneksel yatırım aracı olarak altının kullanılması ve güçlü yastık altı taleple biliniyor. Buna ek olarak İran Halkbank krizi sonrasında hükümet A B D'deki tahvillerden çıkıp altına döndü ve bu altınlar peyderpey ülkeye taşındı. Nitekim en yüksek onuncu rezerve sahip ülke olmanın temel nedeni de bu. Yüksek enflasyon ortamı yatırım aracı olarak altına yönelimi artırıyor. Ama aynı zamanda sözü edilen rezerv, taşıma işi ve ek olarak altın ticaretine açılan alan etrafında ortaya çıkan ek faaliyetler nedeniyle de dünya ortalamasının çok ötesinde bir hareketlilik söz konusu. Hem İstanbul Altın Rafinerisi'ne yönelik operasyon hem de bu operasyonun yarattığı fiyat artışları bu hareketliliğin yarattığı kayıtlı kayıt dışı hacmin sonucu olarak görülebilir.
Sol T V'nin on Ekim Cuma günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.